Bugün önemli bir imza töreninde sizlerle birlikteyiz. Sayın Hocamız Rıza Çalımbay ile Sivasspor'umuzun hikayesindeki ikinci döneminde başarılı olarak devam ediyoruz. Biliyorsunuz hocamız daha önce de ilk olarak 25 Ekim 2010'da başlayan bir birlikteliğimiz oldu. 3 yıl güzel anılarla ayrılmıştık birbirimizden. Daha sonra 6 yıllık bir aradan sonra tekrar 3 yıllık bir süreçte göreve geldi ve bizi bu dönemde de başarıdan başarıya taşıdı. Kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hem yönetim, hem şahsım hem yönetim kurulum olarak. Bugün atacağımız bu imza hem kulübümüz hem de hocamız açısından son derece önemli. Sivasspor'un 55 yıllık tarihinde en uzun süre görev alan teknik direktör olarak bizim tarihimizde önemli bir yer edindi. Kendisini de tebrik ediyorum. Ayrıca hocamız için de en uzun süre görev aldığı takımda sanıyorum 244 maç Sivasspor Kulübü. Bu güzel birlikteliğin devamını sağlamak amacıyla da bugün bir yıl daha hocamızla, biliyorsunuz tabii bu bir yıl aslında sembolik, geçen sene de söylemiştik. Hocamızın da prensipleri gereği birer yıllık sözleşme yapıyoruz ama hocamızla uzun süreler gönül sözleşmesi imzalamış durumda olduğumuzu da tekrar belirtmek istiyorum. Yine bugün hocamızla bir yıl daha kendi takımımızı UEFA Avrupa Ligi'ne ve tekrar Süper Lig'e hazırlayacak takımı oluşturmak için tekrar imzamızı atıyoruz. Hem bize hem de hocamıza hayırlı uğurlu olması dileklerimle sözü hocama bırakıyorum.
Günaydın herkese. Tabii ki yani kendim de Sivas'ta olduğumdan dolayı burada tekrar çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü çok güzel bir istikrar yakaladık. İnşallah bunu da daha da güzel şekle dönüştürmek istiyoruz. Tabii ki önce imzalar attıktan sonra da tabii ki hem gelecekle ilgili hem takımımızla ilgili de sizin de soracağınız sorular varsa onlara da cevap veririz. Yani ben gerçekten çok mutlu oldum tekrar sözleşme imzaladığımız için. İnşallah bundan önce son 3 sene nasıl başarılı olduysak inşallah bunların üstüne koyarak giderek daha iyi bir şekle getirmek için bütün çabayı göstereceğiz.
Evet, teşekkür ederim hocam. Buyurun.
İmzalayalım. Şöyle atarken Siz de başkanım.
Hocam hayırlı olsun.
Sağ ol başkanım. Hepimize. Şimdi benim onu söylememin nedeni yani Sivasspor'un artık bence hep ilk beşin içinde olması gerekiyor. En kötü Avrupa Kupalarına katılması gerekiyor. Çünkü bugüne kadar işte son 3 senede çok güzel şeyler yapıldı burada. Hem Avrupa Kupalarına gidildi, ligde de çok güzel yerlerde olundu. Yani onun için burada şimdi tek şey her zaman ilk 5 olması gerekiyor. Benim düşüncem o, kafamdaki o. Tabii ki ligin gidişatı her şeyi biliyorsunuz öyle kolay değil. Bunları söylemek başta kolay da onun için de ona göre de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Tabii ki şimdi kendimizi her türlü hazırlamamız gerekiyor bu sezon. Çok maç oynayacağız. Özellikle Avrupa Kupalarında oynayacağımız playoff maçı şu andaki bizim en büyük hedefimiz. Yani şu andaki tek hedef, bütün hazırlığımız, her şeyimiz Süper Kupa ve ondan sonra da Avrupa Kupası'nda oynayacağımız playoff. Çünkü o playoff'u geçtiğimiz takdirde Sivasspor her türlü çok büyük avantaj yakalayacak. Çok gruplara gireceğiz. Ve ondan sonra tersi olsa, Allah korusun tersi olsa inşallah olmayacak o. Diğer gruba geçeceğiz. Onun için çok uzun bir maç oynayacağız. Hem uzun maçlar oynayacağız. Hem lig hem orayı beraber götürmek zorunda kalacağız. Onun için de her şeyden önce kadromuzu iyice bir güzel bir şekle getirmemiz gerekiyor. Mutlaka 4-5 tane iyi transfer yapmamız gerekiyor. Bunları da ben dünden beri buradayım. 2 gün daha buradayım. Yönetimimizle de görüştük. Görüş birliğinde aynı fikirdeyiz hepimiz de. Önemli olan şimdi oyuncuları bulup o arkadaşlarımızı bir an önce kampımıza katıp ondan sonra güçlü bir şekilde hem lige hem de Avrupa Kupalarına girmemiz gerekiyor. Yani benim öncelikle hedefim tabii ki lig var tabii ama Avrupa Kupalarında gitmek istiyorum ben. Orada da kolay elenip bir an önce Türkiye'ye dönmek istemiyorum. Orada gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Yani çünkü bundan önce çok sıkıntılar yaşadık. Geçen sezon işte oynadığımız gruplarda. Ondan öncekinde de biliyorsunuz İsrail'e bile iki tane oyuncu, iki tane yedekle gittik. Yani öyle sıkıntılar yaşamadan güçlü de bir kadro kurarak Bizim tek hedefimiz Avrupa'da söz sahibi olmak. Yani çok daha güzel şeyler yapmak. Tabii ki bu arada da en önemli şeylerden bir tanesi ligi de aynı anda götürmemiz gerekiyor. Onun için de özeti güçlü bir kadro kurmamız gerekiyor. Hem çalışarak hem de isim olarak yani.
Bizi hocamızın böyle istekli olması da hep önünde önemli bir hedef koymuş olması da bizi çok mutlu ediyor. Zaten Sivasspor Kulübü de Süper Lig'de olduktan beri, olduğu günden beri hep ilk hedefimizin Avrupa Kupalarına katılmak. Tabii ki şampiyonluk olmak gibi bir hedefimiz var ama ne kadar zor olduğunu hepimiz kabul ediyoruz, bir Anadolu Kulübü'nün şampiyon olmasının ne kadar zor olduğunu. Ama biz bu yolda yılmadan ilerliyoruz. Avrupa Kupalarına 6 kez katıldık ama 2 kere de hak etmiş olmamıza rağmen hem sistemin hem de UEFA kuralları gereği de katılamadık. Yani Süper Lig'de olduğumuz bütün sürenin 8 yılını Avrupa Kupalarına katılmaya hak kazanarak geçirdiğimizi söyleyebilirim.
Tabii bizde <clears throat> kalan kadar gidecek arkadaşlarımız da var. Kiralık olan arkadaşlarımız da var. Onlarla mecburen ayrılacağız ve onun için oralarında dolması gerekiyor. Mesela kanatlarımızın dolması gerekiyor. Bir iki tane daha oyuncumuz var. Öyle aşırı bir oyuncu alma şansımız yok. Almayacağız da zaten. Takımın dengesini hiç bozmayacağız. Hem bu maddi açıdan da olsun hem de diğer açıdan da olsun.
Gençlerimiz.
Ama altyapıdan geçen son maçlarda oynattığım 4 tane arkadaşımız ve bugün gerçekten tebrik ediyorum. Sivas'ın gururu olan U16 takımımız bugün final oynuyor Galatasaray'la. Oradan alacağım. 16 yaşında olmasına rağmen en az 2 tane oyuncu da oradan alacağız. Yani nereden baksan 7-8 tane oyuncuyla oraya gideceğiz. Yani bizim şimdi burada tabii ki takımımız giderken altyapıyı da unutmuş değiliz. Yani oradan çıkacak oyuncular bence daha önemli. Bir de orada hakikaten oynayacak kapasitede oyuncular da var. Yoksa biz yalandan gidelim altyapıdan oyuncu almış için almayacağız yani. O arkadaşlarımızın bize faydası olacağı için. Onun için de kiralık giden arkadaşlarımız var. Onlar gelecekler. Onlara tekrar bakacağız. Kadromuza göre hareket edeceğiz. Belki o arkadaşlarımızı bir daha göndereceğiz. İyice o maç yapsınlar, oynasınlar diye. Onun için böyle iyi bir kadro kuracağız yani. Ama bu kadronun içine dediğim gibi genç arkadaşlarımıza kesinlikle şans vereceğiz. Ama diğer taraftan da bizi Avrupa'da, Türkiye'de ileriye götürecek oyuncuları da mutlaka takımımıza kazandırmamız gerekiyor. Zaten bizim bütçemiz belli, alacağımız oyuncular belli.